Evet sevgili izleyiciler, karşımızda dev bir isim. Efendim biz ona klavyeyi yiyen, klavyeyi kıran Umut Açıkgöz diyoruz. Kendisi bakalım bize anlatsın. Ne projeler var? Uzun yıllar biliyorsunuz bir kanalda müzikle, canlı yayında sanatçıları ağırladı. Bakalım şimdi neler var? Projeler ne? Ne eserlerle yakında neler yapıyor? Umut anlatsın bize.
Herkese merhabalar. Çok güzel projeler var ama projelerden önce sevgili Tuğba Özay, kadim dostum, can dostum, aile dostumuz her sene düzenlediği iftar yemeğine davetliyiz bu akşam. İçeride çok sanatçı dostum var. Aynı zamanda yaşlı insanlarımız da var. Çok kalabalık bir ortam sanatçı dostlarımızla beraber. Bir kere Tuğba'yı bu durumdan dolayı çok büyük tebrik ediyorum. Bu hareketinden dolayı da onur duyuyorum canım arkadaşım için. Neler yapıyoruz Levent'ciğim? Zaten sordun. Çok güzel bir düet geliyor Cengiz Kurtoğlu'yla beraber. Muhteşem bir düete imza atıyoruz. Parçamız da Liselim. Onu da söylemekte artık şey görmüyorum. Biliyorsun geçmişte konuşuyorduk. Onun hazırlıklarını evet sormuştun. Onun hazırlıklarını bitirdik. Parçamız hazır. Yaza merhaba parçamızı diyoruz artık. Çıkıyoruz piyasaya. Onun dışında sahneler, bir Ramazan ayının dışında sahne Kıbrıs bu ara çok yoğun bir konser takvimim var. Yurt dışı gidip geliyorum. Aynı zamanda da müziğe devam. Günde 6 saat klavye kırma demeyelim de piyanoya, klavyeye devam ediyorum. Aynen.
Şöyle söyleyeyim. Hiçbir klavye sizin çalma, vuruş hızınıza ya da nasıl diyeyim ben ona, nasıl söylenir? Hızınıza bir kere kimse, hiçbir müzisyen yetişemiyor. O bir. İkincisi parmaklar çok hızlı vuruluyor ki o klavyenin tuşları kırılıyor. Efendim biz bunu kötü anlamda söylemedik. Yani çok iyi müzisyen olduğunuz için Bulgarlarda isim vermiyorum. Birisi var. Türkiye'de de siz. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Çok büyük bir emeğin mahsulüdür bu. Ben müzik öğretmeniyim. 3 yaşımdan beri de klavye çalmaya çalışıyorum. Biraz seri bir şekilde kullandığımda biliyorsun ilk Beyaz Show'da Beyazıt Öztürk bunu keşfetmişti. Ondan sonra Türkiye'ye mal olmaya başladı bu teknik diyelim aslına bakarsan. Birçok şimdi yeni yetişen klavyeci arkadaşlarımıza baktığımda aynı jenerasyon devam ediyor.
Yapamazlar aynısını.
<laughs> Yapamazlar demeyelim ama ayak uydurmaya çalışıyorlar diyelim. Çünkü boynuz kulağı hep geçmiştir ama bir yerde kalabilmek çok önemli benim için. Orada kalabilmenin mücadelesini veriyorum ki günde hala 6 saat enstrümanıma çalışıyorum.
Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum, rica ediyorum. Görüşürüz.
Bir Müslüm Gürses eseri gelsin şimdi. Diyor ki hangimiz sevmedik? Haydi! Elleri göreceğim, elleri. Arka taraf, yan taraf, sol taraf.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vicdansız için yol gözlemedik? Hangimiz düşmedik kara kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vicdansız için yol gözlemedik? Herkesten bir anı saklar şu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek. Şimdi elleri havada göreyim mi? Kaldır elleri!
Çekik Magazin Slow.